Kıymetli kooperatiflerimizin başkanları, siyasi temsilcilerimiz, partilerimizin, kıymetli esnaf odası başkanlarımız, değerli basın, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz Gözler Kooperatifimizin genel kuruluna, mali genel kuruluna hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bir başkanımız söylemişti, bizim Semir Başkan, pazar günü insanlar ailesiyle olur diye. Ben görüyorum ki burası büyük bir aile. Ben sizleri tebrik ediyorum. Mehmet Başkan'a destek olduğunuzdan dolayı. O da bizim duayenimiz. Tabii kooperatifler günümüzde hele ki esnaf sanatkarımızın işini geliştirmesinde, yeni iş yeri açmasında büyük önem sahibi. Biz oralardan çektiğimiz uygun kredilerle iş yerlerimizi alıyoruz. İş yerindeki malzemelerimizi satışa koyuyoruz. Yeni işler, işimizi büyütüyoruz. Ben buradan özellikle son dönemde %29'dan %25'e düştü. Bölge Birlik Başkanımıza da, diğer başkanlarımıza da teşekkür ediyorum. Abdülkadir Akgül Genel Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Hem 48 ay vade hem de faizlerin düşmesi hepimizi biraz rahatlattı. Biz de Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği olarak, Odalar Birliği olarak küçük esnaf ve sanatkarımızın mücbir sebepleriyle ilgili 2,5 milyona kadar olan borçlarını bakanlıklarla görüşüp bir müddet daha uzatmıştık. İnşallah bundan sonraki süreçte de başkanlarımızla oturup konuşup 1 milyon, 1,5 milyon neyse bizim esnafımızın borçları, bunların daha ötelenmesi ve silinmesi talebinde bulunacağız. Tabii biz icra tarafında değiliz, rica makamıyız biz. Biz rica ediyoruz. İcra makamının yanına gidip geliyoruz. İnşallah bu işleri de çözeceğiz. Kooperatifimizin genel kurulunun değerli Arsuz halkına, Hatay'ımıza ve siz esnaflarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.